Dursun.
Burada beraber imzalayacağız.
Abi
Ne yapmış? Neyse onu, onu düzeltiriz.
temsil, temsili olarak hani şimdi imzalan.
Düzeltiriz. Şimdi İbrahim Bey, tamam mıyız? Evet. Şöyle maskemi çıkarayım. Evet değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar diliyorum, hayırlı Ramazanlar hepinize. Bugün sizi buraya davet etmemizdeki e, görüşeceğimiz konu, aktaracağımız konu pandemi ile ilgili belediyemizin, büyükşehirimizin yaptığı ve bundan sonra yapacağı sosyal desteklerle ilgili. Evet, pandemi bir seneyi geçti. Yani iki bin yirmide başladı, iki bin yirmi birde devam ediyor. Etkileri hakikaten esnafın üzerinde, piyasanın üzerinde var ve şimdi artık bir kapanma dönemindeyiz. Piyasadaki etkisi biraz daha hissedilir şu anda, daha fazla. Büyükşehir değişik birimlerde emlak istimlak olsun, ulaşım olsun, kadın, aile, sosyal hizmetler olsun, mali hizmetler olsun, destek hizmetleri olsun, kültür, A Ş ve SASKİ olmak üzere iki yılın içerisinde toplam kırk dört milyon dört yüz bin lira katkımız olmuş. Bu katkılar bazı yerlerde yardım olarak, bazı yerlerde işte aldığımız kiranın alınmaması, ötelenmemesi, ötelenmesi şeklinde, ulaşımda e, Samulaş'a açığını kapatma şeklinde değişik şekillerde bunlar piyasaya aksetmiş. Bugün geldiğimiz noktada Büyükşehir Başkanımız özellikle bu kapanma döneminde iş yerini kapatmak durumunda olan esnafın, özellikle de bunların çalışanlarının, garsonunun, işte başka berberin, çırağının, kuaförün, kalfasının, daha bunları genişletebiliriz, servisçilerin, bunların hakikaten mağduriyetleri var. Önümüzde de bayram. Büyükşehir olarak biz bir dokunuşta bulunalım. Bayrama biraz daha bu kesim rahat girsin istedik. Büyükşehir Başkanımızın talimatıyla biz esnaf sanatkarlar odamızda bir araya geldik.
Ne yapılabilir? Nasıl bir çerçeve çizilebilir? Burada belli iş kolları e, tespit edildi. Hakikaten bunlar e, dükkanlarını kapatmak durumundalar bayrama kadar. Bu arada en fazla etkilenenler bu sanatkar odamızın bize vereceği listenin üzerinden bu etkilenen esnafa, onların personeline, az önce saydığımız personeline direkt ulaştırılmak üzere esnaf başına bin lira olmak üzere acil direkt mali katkıda bulunalım. E, bu kesimi e, liste olarak esnafı bildirecek, ismini bildirecek. Bizim de arkadaşlarımız zaten hazırlıklarını yaptılar. Vakıflar Bankası ile anlaşmamız var. Kartımıza biner lirayı yükletip esnafa vereceğiz. İstiyoruz ki bu bayram öncesinde yetiştirebildiğimiz kadar bu kesime e, paralar ellerine geçsin, e, alışverişlerini yapsınlar, bazı ihtiyaçlarını en aşağısından karşılayabilsinler. Bugünkü sizi davet etmemizin asıl e, konusu bu. Ben e, burada bu çalışmada biz geçen haftadan bu yana çalışıyoruz. Hakikaten esnaf odamız e, listeleri hazırlanmasında, tabii burada istiyoruz ki hakikaten aktif esnaflık yapan ama dükkanını kapatmak durumunda olan esnafa ulaşalım. Yok.
on beş aydır sıkıntılı olan.
Evet, uzun süredir sıkıntılı olan esnafımız. Bunlara ulaşalım, bunlara destek olalım istiyoruz. Burada Esnaf Sanatkar Odamız e, çalıştı. Onlar e, altyapısını hazırladılar. Ben onlara, başkanımıza teşekkür ediyorum burada bizimle beraber bu çalışmayı yaptığı için. Tabii bir de bunun e, kamu ayağı var. Bizde de bu e, işi yapan e, Sosyal Hizmetler Daire Başkanımız, bağlı Genel Sekreter Yardımcımız, ekibimize de bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. İnşallah bir yaraya merhem oluruz. Derdimiz budur. Sayın Başkanım buyurun.
Değerli basın mensupları, dünyanın başına musallat olan Covid on dokuzdan dolayı küçük esnaf ve sanatkarımız çok etkilendi. Çok zor durumlara düştüler. on beş aydır kapalı olan lokantacı esnafımız, erkek berberlerimiz, bayan kuaförlerimiz, servisçi esnafımız özellikle, servis işletmeleri, kahveci esnafımız, çay ocağı, bilardo salonları, hamam sauna, masaj salonları, halı sahalar, e, internet kafeler, kafe ve kafeteryacılar, bu esnaflarımız on beş aydır kapalı durumdaydı. İlk etapta e, belediyemizin bütçesine göre, ayırdığı bütçeye göre seçtiğimiz esnaflarımız bunlar vermek üzere biner lira esnaf başına belediyemiz uygun görmüşlerdir. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Demir Bey'e, Genel Sekreterimiz İlhan Bayram Bey'e ve arkadaşlara, emeğe geçen tüm arkadaşlara, esnaflarımız adına teşekkür ediyoruz. Bu e, bayrama yetiştirmek amacıyla başlandıydı bu işe ama yasaklar olduğu için biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var. Bazı esnaflarımız kapalı, evlerinden çıkamıyorlar. Bayrama kadar verebildiklerimizi, yetiştirebildiklerimizi yetiştireceğiz. Bunun önü açık, açık derken yani bayramdan sonra da e, Haziran'ın on beşine kadar esnaflarımız müracaat ettikleri takdirde bu paralar hesaplarına yatacak.
Bayramdan sonra.
İlk müracaat Esnaf Odaları Birliği'mize yapılacaktır. Esnaf Odaları Birliği'miz altyapıyı yaptı. Esnafımız İ B A N numaralarıyla bize başvurduğu zaman Esnaf Odaları Birliği'ne hemen biz de belediyeye aynı gün onları takdim edeceğiz ve ertesi gün hesaplarına geçmiş olacak. Allah razı olsun diyoruz esnaflarımız adına. Bir nebze de olsa bir bayram öncesi faydası olacaktır. İnşallah Türk toplumu böyle el ele veren, birbirine sahip çıkan bir toplumdur. Büyükşehir Belediye'mize de teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Sağ olun. Herhangi bir soru var mıdır? Buyurun.
Başkanım, e, kaç esnaf yararlanacak? Sizin bir kotanız, sınırınız var mı?
Bizim bu işle ilgili on milyon liralık bir bütçemiz var. Bunu ayırdık. Ancak şu anda e, ne kadar gelir?
Şu anda e, bizim çalışmamız yetişsin diye Samsun Merkez, Samsun Merkez, Samsun Merkez'de de beş bine yakın, yani dört bin beş yüz kişi civarında.
Evet.
Ama acil olduğu için ileride o ayrılan kaynak başka ne olabilir? Bakılabilir tabii ki. Bu aciliyeti önlemek için, bayrama yetiştirebilmemiz için Samsun merkez dahilindeki esnaflar.
Evet.
Merkez.
Tabii bu arada şunu da söyleyelim. Bizim e, e, yüz elli üç merkezimiz var. Buraya e, başvuran, mağdur olduğunu, hakikaten e, geliri olmadığını e, anlatan e, vatandaşlarımıza sadece bu çerçeveyle ilgili değil, bunu Hakikaten e, mağdur olan, hakikaten evine şu anda bir e, gelir girmeyen esnafa bayram dolayısıyla seri bir şekilde ne yapabiliriz? Buna baktık. Şu ana kadar zaten e, kırk dört milyon liranın üzerinde bir bizim sosyal desteğimiz olmuş. Buna direkt olarak katkıda bulunacak böyle bir yolu, yöntemi belirledik.
Bizler esnafımızın yanında çalıştırdığı çırak ve kalfaları düşündüğümüz için e, bu veriler tamamen bizim elimizde olmadığı için, çünkü sigortası çalışanlar da var. E, bunlara belediyemiz esnaf yanında çalışan diyerek değil de tüm fakir fukara amacıyla o grubun içine alarak onlara da yardım paketleri ulaştırdılar.
Şu anda devam ediyor bu e, Ramazan kolilerinin e, dağıtımı. Aynı zamanda evet yirmi bini buldu şu anda. Aynı zamanda bizim başka şeylerimiz de var ama e, başkanımızın genel şeyi e, sağ elin verdiğinin sol elin e, verdiğinden sol elin haberi olmasın şeklinde onlara söylemiyoruz şimdi. E, daha fazlasına
Yani çırak ve kalfalar, mağdur olan çırak ve kalfalar bizim kanalımızda değil de direkt belediyeye başvurarak yardım paketlerini alabilirler.
gelebilirler. Alabilirler. Her zaman o yol açık.
Bu nakit para şeklinde bu en fazla mağdur olan esnaf ve sanatkarlarımıza verilen bir şey. Bu da onların yanındaki çıraklarına bir bayram öncesi harçlık verebilirlerse ne mutlu.
Evet. Başka var mıdır?
Büyük başkanım, o e, iş kollarını tekrar
İş kolları, lokantacılarımız, kuaförlerimiz,
Servisçiler.
servis işletmecileri, servisçi esnaflarımız, kahvehanecilerimiz, çay ocakları, kantincilerimiz, bunlar okullarda kapalı kaldılar, okul kantinleri. İşte halı sahalarımız, bilardo salonları, PlayStation salonları, e, internet kafeler, kafe ve kafeteryacılar. Bunlara bize Esnaf Odaları Birliği'mize başvuracaklar. İ B A N numaralarını göre doğruladığımız zaman bilgisayarımızda hepsi mevcut. Bizim bilgisayarımızda vergi dairesi de bize bağlı, vergilerinin açık olup olmadığını da görebiliyoruz. Oradaki teyidimizi yaptıktan sonra belediyeye o akşam bildirimimizi yapacağız. Belediye de ertesi gün hesaplarına geçecek.
başvurular online.
Bize gelmeleri lazım. Bize hesap numaralar. Çünkü bir imza almamız lazım. Bir başkası, bir başkasının adına başvuru olmasın diye. Yani bu yardımlarda, bu yardımlarda biz direkt yerine ulaşmasını sağlamak amacıyla çok önemli buluyoruz. Yani direkt yerine bulsun. Onun için
Muafiyetle ilgili sıkıntı çekerler başkanım.
nasıl?
Görev belgeleri yok. E,
İşte ben o yüzden açıklamamı yaptım daha önce. Bayrama kadar gelebilen gelecek. Bu mağdur olmayacaklar sonra. Bu hak onların hakkıdır. Ee, bayramdan sonra zaten büyük ihtimal açılacağı gözüküyor.
Evet.
on yedisi, bu on yedi günlük kapanmadan sonra açılacak. Öyle gözüküyor. Halen başvurma imkanları olacak bize. Bu hak olarak bir belediye onlara sağladı.
Evet. Evet.
Yani bayrama kadar gelemedi, alamadı. Önemli değil. Bayramdan sonra da açık. Haziran on beşe kadar başvurup bu paralarını alabilirler. Allah göstermesin. Ee, istemiyoruz tabii. Dükkanlarımızı açmak istiyoruz. Ee, bu yirmi günlük kapanmadan sonra da tekrar bir kapanma yaşarsak tabii ki e, yine bir onu uzatma e, ya anlaştık, öyle bir protokolde öyle bir şeyimiz var.
Bakılır ona göre.
E, Mağdur olmayacaklar. Bu para artık alacaklar.
yani kazanılmış hak oluyor bu.
Tabii tabii tabii. Değil mi? Tabii.
Problem yoktur orada.
Problem yok orada. Tabii.
Aslında e, biz odamızla onun için çalışmak istedik. Şimdi ilgi oradan gelir diye. Yoksa biz direkt kendimizde açardık bunu ama uzardı o zaman. E, ya, kargaşa olurdu.
Kargaşa da olur.
Biz beraber hakikaten e, odayla güzel bir işbirliği bu konuda da yapacağız inşallah.
Sıkıntı olmayacak yani. Kimse, herkes ulaşabilecek.
Evet, atalım imzalarımızı.
Evet.
Mikrofonları alsak oradan şey yapsak. Bir saniye başkanım.
Hayırlı olsun. Şimdiden arkadaşlar görüşemezsek hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Artık Ramazan'ın sonuna doğru yaklaştık. Gördüğünüz gibi biz Büyükşehir Belediyesi olarak Samsun'da hayatın her alanına dokunmaya çalışıyoruz. Fiziki yatırımlar devam ediyor. Çok fazla reklamını yapmıyoruz.
Sosyal çalışmalar devam ediyor. Bundan sonra da devam edecek. Bu kadar pandemi sıkıntıya rağmen gene sosyal hayat durmadan devam ediyorsa bunda merkezi hükümetimizin de yerel yönetimlerimizin de hepsinin katkısı var. Tabii insanların birbirine olan aile dayanışmasının da etkisi var. İnşallah e, şu aşı işi de seri bir şekilde devam ediyor. Bu pandemiden hep birlikte kurtuluruz. Ondan sonra daha rahat çalışmalarımızı sizinle paylaşırız inşallah. Hepinize teşekkür ediyoruz. Zahmet ettiniz. Sağ olun.
Evet. Evet.